Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte daylux Kombi'de ER62 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Skot sistem arızası anlamına gelmektedir. Cihazda sistematik bir sorun oluştuğunu belirtmektedir. Reset işlemi uygulamalısınız. Resetleme sonrasında arızada düzelme olmazsa eğer servis yardımı almalısınız. Bu videomuzda daylux Kombi'deki ER62 arızasının sebebini ve çözümünü aktarmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.